Merhaba, ben Gün Temizkan, Tıbbi Görüntüleme bölümündeyim. Bu hafta çok güzel geçti, ilk haftamda. Beklentilerimin üstündeydi. Herkese teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Esma Aslan. Mudanya Üniversitesi Tıbbi Görüntüleme Teknikleri bölümündeyim. İlk haftam beklediğimden çok daha güzel ve heyecanlı geçti. Tüm akademik kadroya da teşekkür ederiz bize yardımcı oldukları için.
Merhabalar, ismim Aleyna, soy ismim Yılmaz. Mudanya Üniversitesi İlk ve Acil Yardım bölümünde okuyorum. İlk haftamızı bugün tamamlamış bulunmaktayız. Okulum beklentilerimin daha çok üstündeydi. Arkadaşlarım, hocalarım ilgilerinden dolayı çok memnun kaldım. Umarım önümdeki senelerde de beklentilerimin üstünde olduğu gibi bir sene geçirmeyi diliyorum. Hepinize çok teşekkür ederim.
Ben Efe, soyadım Korkmaz. Endüstri Mühendisliği bölümünde okuyorum. Okul düşüncelerimden de çok daha üst seviyede çıktı. Hem ortam olsun hem okul genel olarak olsun imkanları ve hocaları çok iyi.
Merhabalar, ben Cansu Aloğlu. Fizyoterapi bölümünde okumaktayım Mudanya Üniversitesi'nde. İlk haftamızı tamamladık. Burada olmaktan memnunum. Teşekkür ederim.